Dem baş hevalo, dîsa ez we bi hevdû re ne. Ez ê îro xwarinek Mêrdînê çêkim, madlûmê ez ê çêkim. Rastî xwarinek gelekî xweş e, li Mêrdînê jî gelekî tê çêkirin û meşhûr e, xwarinek gelekî meşhûr e. Jêr dibê patlıcan dizmesi jî jêr dibêjin. Fırında patlıcan dizmesi yani wilo tê gotin. Ême em xwe dibê madlûm. Madlûm navê wê orijinal e, li Mêrdînê tê çêkirin. Li herêma Mêrdînê gelekî meşhûr e ev xwarin. Min xwest ez îro çêkim, bi we jî parve kim, înşallah hûn jî biecibînin. Û tiştê ku dikevin nav xwarina me de me nîv baqbexdûnis hazir kiriye. Me becanê xwe wilo şiştin û me wilo jê kirine. İnşallah hûn dibînin, ji ber ku ez pişta kamera nabînim. Û ava becana me heye, kevçîk avayî sota, kevçîk ava becana ye. Baharatê me xwê û baharat û qerebîber û bîbera sor, pul bîber heye. Û teqrîben çar sed gram qîma me heye û sê çar dendik sîr jî me hûr kirine. Me perçiqandine di nav xwe de, me ew jî hazir kiriye û ez ê pîvazê xwe û bexdûnisa xwe hûr bikim. Ez bêjim hevalê xwe natirk jî. Arkadaşlar, bugün Mardin'e ait bir madlum yemeği yapacağım. Çok meşhur Mardin yöresinde çok yapılır. Patlıcan dizmesi de diyorlar ama orijinali madlumdur ismi. O yüzden de bugün bu yemeği yapacaktım. Sizinle de paylaşmak istedim. İnşallah siz de yaparsınız, siz de beğenirsiniz. Patlıcanlarım var, böyle alacalı soydum. Bu şekilde de kestim hepsini. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu patlıcanlar taze olduğu için ben tuzlu suda bekletmedim. Çünkü hiçbir şekilde çekirdekleri falan yok. O yüzden tuzlu suda yazın, eğer yazın yaparsanız, yazın ortasında yaparsanız patlıcanlar biraz çekirdekli olur. O yüzden de şu şekilde e, tuzlu suya bastırıp böyle on on beş dakika bekletirsiniz. O acı suyu falan çıkar. O şekilde yaparsınız. E, yarım demet maydanoz, maydanozum var. dört yüz grama e, yakında kıymam var arkadaşlar. İki baş, e, bir diş, e, pardon, e, bir e, baş soğanım var. üç dört diş e, sarımsağım var, ezmişim. Baharatlardan da gene karabiber, pul biber, tuz, e, baharat kullanacağım. E, bunlar kesinlikle olması lazım. E, sosu için de gene biber salçası, domates salçası kullanacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunları doğramadım. Bir tane arkadaşım var şeyde, Instagram'da yazmış. O da takipçim. Ee, sağ olsun e, abla biraz daha uzatır mısınız e, videonuzu demiş Selin Yılmaz. Ona da çok teşekkür ediyorum. E, hep yazıyor, e, hep de takip ediyor sağ olsun. E, yani vlog gibi bir e, video benden istemiş. Gerçekten e, şu anda öyle bir imkanım yok e, vlog yapmayı. E, tabii canlı yayınlarımız başlayacak inşallah Allah'ın izniyle. E, farklı bir e, projemiz var. Onunla da karşınızda olacağız.
O yüzden de e, bunları doğramadım ama e, Selin e, arkadaşımız için biraz olsun e, videoyu e, uzatmaya çalışacağım. Ne kadar artık uzarsa. O yüzden de kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok ilgili bir arkadaş, çok da sevdiğim bir arkadaş. Hep takip ediyor. Yorumlarını da esirgemiyor. E, çok teşekkür ediyorum kendisine. Havalo havalik me navê wê Selîn Yılmaz e, ji min xwestiye vlog ji min xwestiye. Rastî min got min got îmkana min ana tune ye ez vlogê çêkim. İnşallah pêşerojê de proje me hene ser gelek tişta. Ez piçkî bêdeng mam ama ez nesekinîm. Proje ber got projeyê me hene, ekîbek me heye. El gora ekîba xwe jî me projeyê xwe çêkirine. Pêşerojê de gelkî programê me yê xweş hene inşallah. İnşallah me hevdû bibînin yani me çi çêkin, me çawa bikin. Îro me got me madlûmê çêkin. Ji bona hevala Selîn jî me piçkî sohbetê bikin. Dixwaze wilo ez sohbetê bikim, videoyê dirêj bikim. Piçkî jî îmkanam rastî wilo tune ye ji ber ku wextê min piçkî teng e. Ez hizirê xwe jî dixwazim jî. Wilo min jî xwest wexta ku ez vana hûr bikim, ez sohbetê wer bikim. Gelekî spas dikim ji bo hevala Selîn jî. Va hevalno me wilo kir, me bexdûnsê xwe hûr kirim. Arkadaşlar maydanozu, soğanımızı küçük küçük doğradık. Baharatlarımızı da koyuyoruz gördüğünüz gibi. Hepsini koyuyorum arkadaşlar. Bilmiyorum görüyor musunuz onu da bilmiyorum. Bir kameraya bakayım. Biraz böyle e, Selin arkadaşın dediği gibi e, her şeyi görmek istiyor. Ne yapıyorum, ne ediyorum. E, sağ olsun. Ben de böyle giriştim mutfağa artık nasıl çıkarsa. Sarımsaklarım var burada arkadaşlar. Bunları da hepsini böyle eklîyorum. Ee, bir de böyle bir e, bu tarifin e, orijinalinde arkadaşlar patlıcanları kızartıyorlar. E, kızarttıkları için de bize biraz ağır geliyor. Senelerde ben kızartmıyorum. E, bu şekilde taze patlıcan zaten fırına girdi mi zaten lokum gibi oluyorlar. O yüzden de e, kızartmayacağım. Çiğ şeklinde dizeceğim dizmemi. Bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir tariftir. Yani misafirlerinize, çocuklarınıza hem e, sebze yediriyorsunuz, hem kıymayı sevmeyen çocuklar bile sever bunu. Bu yemeği çok severler. Şöyle arkadaşlar hepsini Karıştırdık. Bu şekilde arkadaşlar har iç harcımız hazır. Havalno men navka wêna me hazır kir. İnşallah hûn dibînin rastî ez pişta kamerayê nabînim. Ez ji bona hevala Selîm bila dengê mitbexê heme heriyê yani dixwaze mitbexê hemî dengê wê hes bike û dixwaze min bibîne. İnşallah pêşerojê de di zindî de me hevdû bibînin. Yani ez gelekî ji we hevala dibînim bes we min nedîtiye. İnşallah me hevdû bibînin. Havlo hevalno bak arkadaşlar şu şekilde. Şöyle kamera arkasında göstereyim. Şu şekilde. Bir köfte, bir patlıcan. Şöyle arkadaşlar. Bir köfte, bir patlıcan bu şekilde hepsini dizeceğim. İnşallah hoşunuza gider. Borcamım gözüküyor mu? Evet. Arada da orayı kontrol ediyorum çünkü tripoda bağlı e, cihazım. Yalnızım bugün artık e, kamerada bir sorun falan çıkarsa da kusura bakmayın arkadaşlar. Selin arkadaş için öyle çok rahat bir şekilde çalışıyorum. Bakalım nasıl çıkacak. İnşallah memnun ederim seni. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar hepsi şu en sona şöyle patlıcan var ama kıyma yoktu. Şuraya da dizelim. Bu şekilde hepsini bitireceğiz. Güzel bir tariftir. Biz seviyoruz. Hem misafirlere yapıyorum hem çocuklara yapıyorum. Severek yiyorlar. İnşallah siz de yaparsınız. Siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Mutfağın mimarı sizsiniz arkadaşlar. Mutfağa giriştiniz mi her şey çıkıyor ortaya yani. Mutfakta kısıtlama yok. Her şey elinizde. Şöyle patlıcanlarımı bir karıştırayım. Artık ne kadar uzayabilirse videom bilemiyorum senin arkadaş. Ama gerçekten e, bir de sıkılmamak adına da ben çoğu yerleri kesiyordum e, videoların. E, sıkılmasınlar diye. Çünkü çoğu arkadaşların kanalı var. Öyle uzun süreli izleyemiyorlar.
Onları da düşünerek böyle biraz e, kısıtlı bir şekilde videolarımı alıyorum, yapıyorum. Ama e, demek ki arkadaş, bazı arkadaşlar da istiyor yani e, böyle daha bir uzun olsun, sohbet olsun, muhabbet olsun. Ben de istiyorum ama e, işte isteğe göre de mecbur e, yapıyoruz. Çünkü sizin görüşünüz benim için çok önemlidir. E, sağ olsunlar. E, çok yakın takip ediyorlar. Allah razı olsun sizden. Birkaç gün yemek atmazsam hemen yazıyorlar. Bazen öyle fırsat bulamıyoruz arkadaşlar. O yüzden e, kusuruma bakmayın. Böyle arkadaşlar. İnanın hem pratik hem lezzetli. Hem pratik hem lezzetli bir yemek. O yüzden de tavsiye ediyorum. Böyle misafir falan geldi mi telaşa düşmeyin. Aynı zamanda bunu e, tavuk göğsünden, kıymadan yapabilirsiniz. Tavuk göğsünüz varsa rondoya atın, e, robota atın, hemen kıyma haline getirin arkadaşlar. Çünkü kimisi kıyma yemiyor, çocukları da yemiyor. E, o da değişik bir tarif oluyor. O da sizin için fikir olsun. Yani e, tavuk etinde de yapılabilir. Hevalno yani hinek hene kêfa wana ji qîmêr nayê, zarokê wana naxwin. Ê min jî wilo zarokê min gelekî hiş goştê yani goşt bi xwe jî nakim. Ne mirîşka û ne êsor. Ji ber wî hawî mesela çê dibe kêfa wa jêr neyê ser goştê mirîşka jî nikarin çêkin zarokê xwe re ji mêvanê xwe re. Yani çara her tiştî heye ku mero bixwaze çêke têkeve mitbexê de xwaringehê de hûn karin her tiştî çêkin. Hêdî hêdî weko xelas dibin. Rastî jî ji bo hevala Selîn piçekî dûdirêjî hevdû dikim, ez sohbetê dixwazim bikim rastî. Mero tenê be yani du kes miqabilî hevdû bin mero kare sohbetê bike bes mero rastî tenê be mero nizane çi jî bêje. Ji ber wî hawî qusura min efû bikin. Hevala Selîn Tirk e, fêm nake. Ji ber wê yekê Ew jî xwendevan e, ne zewicî ye. Li qenalê dinere dibe xwe Tirk e, zilamê wê na ji aliyê me ye. Qêwî dixwaze xwarinê me fêr bibe, bielime. Ew jî li qenalê dinere. Ji ber wî hawî ji bo ku wê xwestiye ez dixwazim piçkî vîdeoyê dirêj bikim. Xwe dielimîne xwarinê me jî dixwaze fêr bibe xwarinê me, terefê me çawa çê dikin, kültüra me çi ye. Çikî meraqa wê jî li ser heye yanî. Ji ber ku carna xwarinê çê dike, gotişkî xelat dike, ji mir dinivîsî yanî dibêje ez ev wilo kir çima wilo lê hat. Sûret dişîne xwarina ku çê dike. A jî ji bo xatirê çavê Selîn bûka me hema ye Tirk e, bes yani hevalê wê na Kurd e. Bûka me jî tê hesêb. Em îhtiramê jêr digirin, saygıya me jêr heye. Mala wê ava ew jî li me dinere, me dişopîne. Gelekî spas dikim ji bona hevala Selîn. Selin arkadaş, sana çok teşekkür ediyorum. Senden bahsediyorum, anlamıyorsun biliyorum. Artık akşama <laughs> eşin gelirse söylersin ne söylüyorlar ama merakta bırakmayacağım. Ee, teşekkür ettim dedim ki beni e, takip ediyor. Ee, bazen de yemekte sorun çıktığı zaman bana yazıyor. Ee, yardım yardımcı olmaya çalışıyorum dedim. Çok teşekkür ediyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Patlıcanlarımız bitti. Böyle patlıcanlar bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bir tane biber dolduracağım arkadaşlar. Onu e, tahmin etmiştim. Belki biraz kıymam kalır diye. Arka tarafta hazırlamıştım zaten biberimi. Şunu şu şekilde dolduracağım. Şöyle arkadaşlar. Kıymanız kaldığı zaman domates de aç, içini açıp doldurabilirsiniz. Şu şekilde. Ne ziyan olur ne de Tepsinizde dolar arkadaşlar. Şu şekilde. Ben bir domatesi arkadaşlar şöyle hazırlamıştım. Senin arkadaş tahtamı getireyim. Ön safhaları nasıl çalışmamı çok merak ediyor. Arkadaşlar herkes kendi mutfağına göre, imkanlarına göre çalışıyor işte bu şekilde. Şunları da böyle sos olsun diye ya da işte böyle göze de hitap etsin diye bunları böyle yerleştirebiliriz domateslerimizi. Şu şekilde arkadaşlar. Ben buradayken fırınımı açayım. Tabi görmemişsiniz böyle. Bazen arka tarafta çocuklarım oluyor. Görüyorlar, yardım ediyorlar ama bugün yalnız olduğum için ben fırınımı açayım. Böyle kırk kırk beş dakikada iki yüz dereceye ayarladım arkadaşlar. Şu domateslerimi de yerleştiriyorum. Sos olsun diye. Biraz sulu sulu olsun. Çünkü daha bir şey de koyacağız. Ee, domates salçası, biber salçamız var. Onları sulandıracağız. Ama bunlar da görsel olarak da güzel oluyor. Tatlı olarak da. Şu şekilde arkadaşlar yemeğimiz bitti. Görüyor musunuz bilmiyorum ama senin arkadaş gördüğün gibi hiçbir şey ne kestim ne biçtim. Bu videoyu olduğu gibi yayınlayacağım. İstediğin gibi olsun. Görüşleriniz benim için önemli. Şu sosumu da, sosumu da arkadaşlar hazırlayayım. Böyle mutfak sesi falan gelsin artık. Böyle bazı şeyleri de hazırlamadım. Sırf böyle diyor ki senin arkadaş diyor defalarca dinliyorum. Etrafında ne ses geliyor diyor, ne yapıyorsun? Böyle istiyorum, her şeyi görmek istiyorum. Vlog gibi istiyor. Ama şu anda böyle bir imkanım yok. Tabii ki önümüzdeki günlerde inşallah böyle bir projemiz var. Biz çalışıyoruz bu konuda arkadaşlar. Arka taraflarda çok güzel planlarımız var. Projelerimiz var. Benim bir ekibim var. Hepimiz birbirimizle danışıp Her şeyi söylüyoruz ne yapabiliriz diye, daha e, çok nasıl hoşlarına gider diye arkadaşlar. Gördüğün gibi, gördüğünüz gibi sosumu da döktüm. Selin arkadaş. Şu şekilde gördüğün gibi canım benim, bu da senin için olsun. Bakın böyle kirlendi mi etrafta, hiç silmeyeceğim, hiç saklamayacağım. Bu video böyle gelsin arkadaşlar. Selin arkadaş için. Fırına atıyorum arkadaşlar. Hemen hemen kırk dakikaya yakın. iki yüz derecede yüz seksen derece arası o şekilde fırınım açık. Altlı üstlü pişiriyorum arkadaşlar. Bu arkadaşın işi bitti. İnşallah piş, piştiği zaman arkadaşlar şöyle biraz göstereyim Selin arkadaş. Evet, inşallah memnun olmuşsundur canım benim. Senin için de bu. Ee, pişsin. Gene beraber olacağız arkadaşlar. Belê hevalno ku me got me xwarina xwe xelas kir, medlûmê me îro çêkir, me ji firnê derxist teqrîben çil deqî ser sed û heştê neqeba sed û heştê û du sedî tê dima firnê de. Arkadaşlar madlum yemeğimiz bitti. Mardin'e ait bir tarifim vardı, bugün yaptım. kırk dakikaya yakın fırında tuttum. Şimdi çıkardım. Gözünüz önünde servis yapacağım arkadaşlar. Daha sıcak ama sizin için servisi bir yapayım. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yakından göstereyim, gerçekten e, o kadar güzel pişmiş ki kızartmadan yaptım. Dediğim gibi orijinalinde e, patlıcanları kızartıyorlar ama ben senelerdir e, kızartmadan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Havano wek me got di orijinala wê de bi xwe diqelînin becanê reş. Lê me neqeland rastî wilo çêbû. Rastî bi şekilkî ecêb xweş çêbû. Me dirar jî çêkiriye av şiîre. Bulgur pilavı da yapmıştım arkadaşlar. Gözünüzün önünde servisimi yapayım. Şu şekilde arkadaşlar. O kadar lezzetli oldu ki arkadaşlar. Bulgur pilavımız da gerçekten meşhurdur yani şehriyeli, tel şehriyeli bulgur pilavı. Bugünkü yemeğimiz buydu arkadaşlar. İnşallah sizi memnun etmişimdir. Selin arkadaş bugün e, senin için biraz videoyu e, uzatmaya çalıştım. İnşallah memnun olmuşsundur.
Hevalno wek ku me got me îro xwarina xwe çêkir, madlûmê me çêkir li herêma me Mêrdînê gelekî tê çêkirin. İnşallah hûn jî biecibînin, hûn jî çêkin ku we çêkir di Instagramê de ji min re parvekin û ji min re bêjin. Ez ê gelekî memnûn bibim. Heta carekî dî bi lezzetek de bi xwarinek de em bi hev dû re bin bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş hevalno.